Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizlere ibretlik bir hikaye anlatacağım. Fırtına ve Ağaç. Bu hikayeden çıkarmamız gereken dersler, hayatımızda karşılaştığımız zorluklarla nasıl başa çıkmamız gerektiğini bize gösterecek. Bir gün büyük bir fırtına çıkmış ve etrafı kasıp kavurmuş. Güçlü rüzgarlar devasa ağaçları bile köklerinden söküp atmış. Ancak köydeki ince ve zayıf bir ağaç tüm bu şiddetli fırtınaya rağmen ayakta kalmayı başarmış. Köylüler bu duruma çok şaşırmışlar ve yaşlı bir bilgeden açıklama istemişler. Bilge adam, güçlü ağaçlar rüzgara karşı koymak için direndiler ve bu yüzden yıkıldılar. Ama bu ince ağaç rüzgarla birlikte esnedi ve bu yüzden ayakta kaldı demiş. Hayatta en güçlü olanlar her zaman en dirençli olanlar değil, değişime ve zorluklara uyum sağlayabilenlerdir. Bu hikaye bize zorluklar karşısında esnek olmanın ve değişen koşullara uyum sağlamanın önemini anlatıyor. Hayatımızda karşılaştığımız fırtınalar, yani zorluklar ve krizler karşısında esnemeyi öğrenmeliyiz. Sıkı sıkıya direnmek yerine bazen akışa uyum sağlamak, hayatta kalmamızı ve hatta başarılı olmamızı sağlayabilir. Unutmayın, her zorluk bir öğrenme fırsatıdır. Esnek ve uyumlu olmak bizi daha güçlü ve dayanıklı kılar. Bir dahaki sefere zor bir durumla karşılaştığınızda bu hikayeyi hatırlayın ve kendinize esnek olmayı hatırlatın. Bugünlük bu kadar. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.